Bu grafikte görüyorsunuz ki dünyada yaşayan sadece yüzde biri milyoner. Ama bu yüzde biri dünyanın tüm servetlerine bakınca yüzde kırk altısına sahip. Geriye kalan servet ise dünyada geri kalan insanlara bölünüyor. Bu geri kalan grup hakkında çok konuşuluyor. Mesela zenginle fakir arasındaki uçurum nasıl büyüdüğünü, orta sınıfın nasıl yok olduğunu. İşte bu videoda bu konunun ardındaki gerçekleri verilere bakarak konuşacağız. bin dokuz yüz yetmişlerde orta sınıf sayılmak için altmış altı bin dört yüz dolar kazanmak gerekiyordu. iki bin yirmi ikiye geldiğimizde bu rakam yüz altı bin yüz dolara çıktı. Ama asıl şaşırtan şey şu, artık o parayla aynı alım gücüne bile sahip değiliz. A B D Çalışma İstatistikler Bürosu'nun C P I enflasyon hesaplayıcısına bir bakalım. Linki de tabii ki aşağıya ekleyeceğim. Diyelim ki bin dokuz yüz yetmiş yılında altmış altı bin dört yüz dolar kazanıyordunuz. Burada Ocak bin dokuz yüz yetmişi bir seçelim ve Ağustos iki bin yirmi beşe bir hesaplayalım. Bu hesaplayıcı sayesinde bugünkü alım gücünü görebiliyoruz. Sonuç beş yüz altmış dokuz bin yüz dolar. Yani bugün şartlarında orta sınıf sayılabilmeniz için ve bin dokuz yüz yetmişlerde orta sınıf sayılan bir kişiyle karşılaştırabilmeniz için kendinizi beş yüz altmış dokuz bin yüz dolar kazanmanız gerekiyor. Yani senede yarım milyon dolardan fazla. Bu aslında bize şunu gösteriyor. İnsanlar hala orta sınıftan bahsederken orta sınıf diye bir terim kalmamıştır. Eskiden orta sınıf demek soylularla benzer bir yaşam tarzını elde edebilmekti. Şimdi ise bu terim işçi sınıfın bir tık üstünde olduğunuz anlamına geliyor. Bunun nedenlerinden biri orta sınıfın gelir artışına baktığımız vakit ve üst sınıf gelir artışıyla karşılaştırdığımız zaman bu iki sınıflar aynı hızda büyümemesidir. Dediğimiz gibi bin dokuz yüz yetmişte orta sınıf altmış altı bin dört yüz dolar kazanırken iki bin yirmi iki yılında bu yüz altı bin yüz dolara çıkıyorsa bu aşağı yukarı yüzde altmış bir artış demektir. Fakat aynı dönemde üst gruptan birisini alırsak baz olarak yüz kırk dört bin yüz dolardan iki yüz elli altı bin dokuz yüz dolara çıktı. Bu da yüzde yetmiş sekiz bir artış demek. Daha da ilginci nedir arkadaşlar biliyor musunuz? Üst sınıf sadece gelire bakmıyor. Başka gelir kaynakları da var insanların. Mesela neredeyse hepsinin kendi şirketleri de var. Şimdi kısa birkaç cümle ekleyeceğim. Neden şirket sahibi olmanın bir hileymiş gibi olduğunu açıklayacağım. Diyelim ki mesela benim temizlik sektöründe bir şirketim var. Buradan bir gelir elde ediyorum. Masrafları da çıkardıktan sonra kar kalıyor değil mi? Eğer o şirketin karını direkt alıp cebime koyarsam bu vergilendirilen gelir anlamına geliyor. Yani karıma vergi ödemem gerekecek. Bunun yerine üst sınıfta bulunan insanlar ikinci bir şirket kuruyor. Mesela emlak şirketi. Bu şirketin amacı da diyelim ev almak ve kiraya vermek. Şimdi birinci şirketimiz yani temizlik şirketimiz bu ikinci şirkete yani emlak şirketine bir kredi veriyor ev alabilmesi için diyelim. Emlak şirketi de bu parayı alıyor Bir ev satın alıyorlar, bunu kiraya veriyorlar ve kiralardan elde ettikleri parayı aylık bazında ilk şirketimize borçlarını geri ödüyorlar. Şimdi bazılarınız sorabilir, bu ne anlama geliyor? Bu artık bir gelir kaynağı olmuyor, bu borç iadesi oluyor. İşte bu üst sınıfın nasıl vergiden kaçtıklarının yöntemlerinden biri. Yani bu insanlar sadece fazla maaş kazanmakla kalmıyor. Aynı zamanlar şirketler sayesinde vergiden paralarını gizli tutabiliyorlar. Tüm bunları yapabilmelerinin tek nedeni var. O da hukuk, vergi ve finans sistemler üzerinde olduğu bilgiler. Ve dürüst olalım, üst sınıfın bu yüzden kriz durumlardan çok faydalanması oluyor. Örneğin faiz oranları yükseldiğinde ve çok çalışkan bir aile sadece faiz oranları yükseldiği için evin kredini ve borcunu geriye ödeyemiyorsa, onlar tam bu durumdayken üst sınıftaki insanlar bunu bir fırsat olarak görüyor. Ve insanların ev sahibi olmanın hayalini elinden alarak onları hayatı boyunca kiracı kalmaya mecbur ediyor. Bu artık sadece bir söylenti değil, bu gerçek. Yeni veriler gösteriyor ki sadece İngiltere'de kiracı olmanın talebi son beş yıla baktığımız zaman yüzde kırk üç artmış. Çünkü şu anda kirada yaşamanın avantajları çok fazla. Evin bakım masrafı yok. kırk yıllık bir borcun altına girmek yok. Tek fiziki bir yerde sıkışma riski yok. Evin değer kaybetmesi, pazar değişiklikleri, yasal değişiklikleri gibi riskler yok. Üstelik iki bin yirmi beş itibariyle A B D'de en büyük elli şehre baktığımız zaman kirada oturmak evin kredisini ödemekten çok daha uygun hale gelmiştir. Ama insanlar artık sadece yaşam maliyetleriyle cebelleşmiyor. Eğitim maliyetleri, sağlık maliyetleri ve yaşam tarzı maliyetleri geliyor. Yani aslında gördüğümüz şey orta sınıfın sadece bir gelir sorunu yok, bir borç sorunumuz var. Sadece İngiltere'de toplam hane gelirine baktığımız zaman borç oranını kıyasladığımız vakit bin dokuz yüz doksan altıda bu oran yüzde seksen beşti ve iki bin yirmi dörtte bu oran yüzde on sekize çıktı. Toplam hane borcu tüm hanelerin gelirlerinin üstünde olduğu anlamına geliyor. Belki aranızda bazıları vardır ve diyecek ki o zaman borç almasınlar. Ama o iş o kadar kolay değil. Ben de aynı durumdaydım ve geçen gün onun üzerinde bir video çektim. Şu anda otuz üç yaşındayım. Evlenmem gerekiyordu. Araba almam gerekiyordu. Evimi düzmem gerekiyordu. Ayrıca şu an geleceğe yatırım yapmam gerekiyor. Yani mesela bir ev mi alıyorum? Ekstradan başka şeylerime yatırım yapıyorum. Anlattıklarım hepsi siz de sıfırdan geliyorsanız sadece krediyle mümkün olan şeyler. Ben buna kredi illüzyonu diyorum. Çünkü sadece kredi sayesinde orta sınıfımmış gibi hissedebiliyorum. Ama içten içe aslında biliyorum ki benim bu gösterdiğim çaba, Ve verdiğim emek karşılığı aslında orta sınıf sadece olmamalı. Ve ayrıca demin anlattıklarımı sadece krediyle karşılamak zorunda kalmamalıydım. Dünyada bir gerçek vardır, onu da sizinle paylaşayım. Çok çalışmak mühim değil. Çok para kazanmak mühim. Afrika'da diyelim bir kobalt madeninde çalışıyorsunuz ellerinizle. Sabah akşam oradasınız. Çok zor şartlar altında çalışıyorsunuz. Ama kazandığınız para o kadar az oluyor ki buna yaşam mı denir diyecek hale geliyorsunuz. İşte acı ama gerçek olan tam olarak da bu. Bir zamanlar ev sahibi olmak en büyük hayal. Ama bugün itibaren o hayal büyük bir yük anlamına geldi. Bu yük altında yaşayan insanlar ekonomik dalgaların altında boğulup kalıyor. Mesela yakın bir arkadaşım beş yıl önce kendisine bir ev aldı. Sadece bir yıl sonra duydu ki çalıştığı şirket iflas durumuna gelmiş. O çocuğun sağlığı tamamen çöktü. Zirvedeydi çocuk. Benim tanıdığım en sağlıklı yaşama sahip olan birisiydi. Depresyona girdi. O zaman ben kendim için ders çıkardım ve dedim ki ben borçla ev almak istemiyorum. Bir evi kendi gücümle satın alabiliyorsam o zaman alıyorum. Yoksa ben o işe girmem. Ünlü bir Alman yatırımcı şöyle söylüyor. Eğer aynı evi ben sıfırdan inşa edip yapamıyorsam ben o işe girmem. Şimdi yine gerçek dünyamıza gelelim. Bir yandan mantıklı yani adamın dediği. Fakat normal bir işte çalışarak bu hayal hiçbir zaman gerçek olmaz. Ve ne yazık ki Amerikalıların üçte biri ek iş yapmak zorunda kalıyor. Bu ek işlerden ortalama beş yüz otuz dolar elde ediyorlar. Eskiden kurumsal bir şirkette çalışmak hem iyi bir kazanç hem de güvenli anlamına gelirdi. Ama bugünlerde yapay zeka ve diğer veri teknolojilerden dolayı dünyadaki şirketlerin yüzde kırk biri iki bin otuza kadar çalışan sayısını azaltmaya planlıyor. Bu da orta sınıfı daha zor duruma sokuyor. Bu yüzden insanlar artık ek iş yapmak yerine kendi işlerini kurmayı hayal ediyor. Amerika'da sadece Mart iki bin yirmi beş ayında dört yüz elli bin tane yeni şirket başvurusu yapıldı. Ve başvuruların yarısı tam zamanlı çalışan insanlar tarafından yapıldı. Onların hayalleri hobilerini bir işe dönüştürmek. Gördüğünüz gibi insanlar artan fiyatlarla baş edebilmek için ek iş yapıyor. Ama bence bu kocaman bir yangına bir damla su dökmek gibidir. Bence piyasa kendini yakın zamanda sıfırlayacaktır. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu durum sizi ilgilendiriyor mu? Yorumlara yazın. Her zamanki gibi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.